O gayreti, o şuuru nasip etsin. 2 haftadır teheccüd namazının dünyada bize dönen faydalarından bahsediyorduk. Şimdi de ahirette bize neler kazandıracak? Birazcık da onlara değineceğiz inşallah. Artık 3. hafta biraz teheccüdleri belki arttırırız inşallah. Allah kalplerimizde tesirini halk eylesin. Önce bende, sonra da sizlerde inşallah. Evet, teheccüd namazı kılmak Allah'ın rızasını kazandırır. Bitti ya. Kapatalım. El Fatiha diyelim, sohbet yeter. Teheccüd namazı Allah'ın rızasını kazandırır. Bitti, bu kadar ya. Daha ne olsun ki yani? Bunun üzerine ne anlatabiliriz daha fazla? Bir Müslümana yetmeli bu kalkmak için. Allah'ın rızasını kazandırır. Çünkü Allah Celle Celaluhu geceleyin kendisi için yatağından kalkan, uykusunu bırakan, hanımını terk eden kulundan ve teheccüd kılan kulundan Allah Celle Celaluhu razı olur ki Efendimiz Aleyhissalatu vesselam Tabarani Münziri rivayet etmiş, buyuruyor ki "Thelâthetun yuhibbuhumullahu ve yadhaku ileyhim ve yestebşiru bihim." Allah Celle Celaluhu üç grup insan vardır ki Allah onları sever. Bak, üç grup varmış. Allah onları ne yaparmış? Allah onları sever. Ve yadhaku ileyhim. Yani yadhak aslında gülmek manasına geliyor. Allah onlara güler. Yani biz şimdi hoşumuza giden bir şey olduğu zaman ne yapıyoruz? Gülüveriyoruz hemen ya. Yani Allah ondan çok razı olur manasındadır. Allah onlardan razı olur ve yestebşiru bihim ve onları müjdeler ve zekera minhum. Yani hadisin tamamını anlatmayacağız. Sadece bizi ilgilendiren kısmı, Efendimiz burayı söyledikten sonra onlardan bir tanesi de vellezî lehum ra'etun husnâ. Öyle bir adam ki güzel bir hanımı var. Hanımların hepsi güzel. Hanımlarımız hepsi güzel. Herkesin hanımı en güzel. Öyle. Herkesin hanımı en güzel. Kıymet bileceğiz, kıymet. Adamın bir tanesi eve geliyor. Hanımıyla işte oradan buradan tartışmalar vesaireler. Adam diyor ne beni bu kadar sıkıyorsun ya, senin gibi kadın olur mu? İşte seninle evlenmeseydim başkasına vesaire vesaire. Adam açtı ağzını, yumdu gözünü. Kadının da gözlerinden yaşlar dökülmeye başladı. Kadın öbür odaya, başka bir odaya gitti. Adam da uyku odasında döndü sırtını, hiçbir şey olmamış gibi uyudu.
Uyudu ama aradan 1-2 saat geçti. Şöyle bir gözünü açtı. Allah Allah baktı. Hanımı yatakta, yanında yok. Ha, kendini ağırdan satıyorsun ha dedi. Ulan dedi yine insanlık bende kalsın. Şunu kaldırayım da gelsin yatağına bari. Gitti öbür odaya, hanımının yanına. Baktı ki hanımı yatıyor. Koltukta yatıyor. Hanım hadi kalk kalk gel dedi. Gel yatağa dedi. Hadi bırak dedi. Allah Allah. Hanımdan ses yok. Hanım hadi kalk kalk numara yapma. Hanımdan yine ses yok. Hanım, hanım, canım. Ses yok. Kadın ölmüş. Adam diyor sevineyim mi, üzüleyim mi, şaşırdım diyor yani. Hani var ya bir tanesi demiş ki efendi demiş ben ölsem ne yaparsın? Ben de ölürüm demiş senin arkandan. Tabii kadın çok hoşuna gitmiş, başlamış kikirdemeye kadın. Neden demiş? Bu mutluluğu demiş bu kalp kaldırmaz demiş ya. Ben de arkandan <laughs> gelirim demiş yani. <laughs> Şimdi adam da tabii bir kavganın üzerinde hanımı ölmüş. Sevineyim mi diyor, üzüleyim mi? Arada kaldım artık, yakınları eş dost aradım. İşte geldiler, yetiştiler, doktorları çağırdık falan, kalp krizinden ölmüş. Ertesi günü oldu tabii, işte defin işlemleri, hanımı defnettik. Taziyeler vesaireler. 3 günlük yorucu bir süreçten sonra diyor taziyeden eve döndüm. Eve döndüm ama zili çalıyorum, kimse kapıyı açmıyor bana. Eyvah, hanım öldü ki benim. Kim açacak kapıyı bana? Kapıyı açtım diyor, içeriye girdim. Birdenbire diyor kalbime öyle bir daralma, boğazıma bir düğüm, bir sıkıntı çöktü ki içime. Allah Allah, ev yalnız, ev buz gibi. Ya Allah Allah, nasıl iş bu? Sabahleyin diyor zor bela yattım uyudum. Sabah dedi alarm çalıyor ama ben kalkmıyorum. Bekliyorum hanım gelsin de ya hadi kalk işe geç kaldın ya, hala yatıyorsun diyecek diye bekliyorum. Gelmiyor. Akşam oldu, işten çıktım. Eve döneceğim. Gündüz 2'de bir telefona bakıyorum. Allah Allah, hanım her gün arardı. Ya bak şunları şunları da getirmeyi unutmayasın ha diye liste yapardı bana. Bugün hiç aramadı beni ya. Eve geldim. Ya yine geç kaldın. Nerede kaldın? Arkadaşlarına mı? Bekliyordum. Allah Allah. Meğerse ben hanımımı ne çok seviyormuşum ya. Şimdi anladım. O gün diyor artık o kadar üzüldüm, sıkıldım, daraldım. Yattım uyudum.
Alarm çaldı. Tabii kalktım. Dedim kendime bari bir kahvaltı hazırlayayım. Kahvaltı için mutfağa gittim. Odaya geldim, bir baktım. Hanım yatıyor. Meğersem rüya görmüş. Hanımının <laughs> öldüğünü görmüş rüyasında. Bir koştum diyor hanıma, bir sarıldım diyor. <laughs> Hanım da uyandı. Efendim sen manyak mısın dedi. Gecenin bir vakti ne kalktın sarılıyorsun? Ne ağlıyorsun? Hanım dedi hiçbir şey yok dedi. Bundan sonra hayat çok güzel olacak. Evet. Evet, evdekinin kıymetini bil. Öldükten sonra ev soğuk olur, haberin olsun. Evet.